Günaydın kıymetli arkadaşlarım. dokuz Mart iki bin yirmi üç Perşembe, saatlerimiz şu an altı otuz. Günlük bütün burç yorumları. Koç burcu yaşadığınız sorunların size bir öğretisi olabilir. Özellikle arkadaş çevreniz ve onlarla yaptığınız işbirliklerini yeniden değerlendirmek planlarınızı uygularken işinizi kolaylaştırabilir. Duygusal ve parasal açıdan doğru yerden destekler görebilirsiniz. Motivasyonunuzu düşürmeyin. Koç burcu günlük yorumları henüz seyahat etmediğiniz yol potansiyel ile doludur. Kendinizi veya değerinizi ortaya koyma fırsatı gelirse bunu kullandığınızdan emin olun çünkü bu önünüzdeki zamanda size iyi dönüşler yapabilir. Maddi konular açıldığında daha çekingen davranmanız normal ve hatta daha iyi olabilir. Koç burcu günlük yorumu sevgili Koç burçları. Bugün her zamankinden daha düşük bir enerjiyle güne başlıyorsunuz. Bu durum günlük işlerinizi yerine getirme konusunda kendinizi motive etmenizi gerektirecek. Kendinize yönelecek ve sorumluluklarınızı yapacak enerjiyi bulamıyorsanız bir süreliğine kendinizi akışa bırakabilirsiniz. Ancak bu süreyi uzatmamaya özen gösterin. Koç burcu ikili ilişkilerinizi mercek altına alabilirsiniz. Alma verme dengesini korumak adına sizin de yapabileceğiniz bir şeyler olduğunu düşünebilir. Bunun için planlar yapabilirsiniz. Mutsuz olduğunuz, iyi hissetmediğiniz ilişkiler yerine değerli hissedip özen gösterebileceğiniz ilişkilere öncelik verebilirsiniz. Koç başkalarını mutlu etmek için kendinizden ödün verip vermemek arasında kalabileceğiniz bir gün geçirebilirsiniz. Kendinizi öncelikli görmeniz önemli olacak. Boğa burcu zamanla yarışmak yerine neler yapmanız gerektiğine odaklanmalısınız. Hırs ya da kendi bildiğinden şaşmama gibi durumlar size istediğiniz sonucu vermeyecektir. Asıl amacınızın kariyerinize vermek istediğiniz yönün farkında olun. Boğa burcu günlük yorumları sosyal grubunuz bugün dünyanızın kapsamını genişletebilir. Rastgele bir davet veya toplantı sizi geç saatlerde kendinizi sınırlamış olabileceğiniz sınırlayıcı kabuklardan çıkarabilir. Katılma fikri sizi heyecanlandırmasa bile, en azından bir deneyin. Yeni bir grup insanın ne zaman arkadaş olabileceğini asla bilemezsiniz. Boğa burcu günlük yorumu sevgili Boğa burçları. Bugün olaylara ve durumlara karşı kendinizden taviz vermek zorunda kalabilirsiniz. Bu durumu kendinize yeni bir bakış açısı olarak kullanın ve öğrenmeniz gereken hayat dersini çıkarttığınızdan emin olun. Boğa burcu aynı çalışma ortamını paylaştığınız kişilerle aranızda daha ılımlı bir iletişim doğabilir. Bunun karşılıklı olması için sizin bazı adımlar atmanız gerekebilir. Takılıp kaldığınız konulardan sıyrılıp hem mental sağlığınız hem de iş veriminiz için gereken koşullara odaklanmalısınız. Boğa aşk hayatınızdaki hızlı gelişimleri gözlemleyerek günü tamamlayabilirsiniz. Partnerinizden gördüğünüz ekstra ilgi sizi oldukça iyi bir ruh haline sokabilir. İkizler Burcu günlük yorumları beklenmedik bir fırsat her an gelebilir. Bu şans muhtemelen daha önce vermiş olduğunuz emekler tarafından yaratılacak. Belki de eski bir arkadaş sizi kaldırmak için kanatlarınız olacak. Bu kişi sizi gerçekten şaşırtabilir. Özellikle de bir süredir size yardım etmek istediklerini keşfederseniz. İkizler Burcu günlük yorumu sevgili İkizler Burçları. Bugün engellerle karşılaşabilirsiniz ama merak etmeyin. Bunlar üzerinde çalışabileceğiniz şeyler olacak. Durumun zor yanı, bu bloklardan hiçbirinin yerinden kıpırdamaması ve neden orada olduklarına dair kesinlikle hiçbir fikrinizin olmaması olabilir. Bu barikatı kişisel algılamamaya çalışın ve onunla savaşın. İkizler Burcu siz hayattan bir şeyler beklerken hayatın da size bazı seçenekler sunduğunu düşünebilirsiniz. İsteklerinize göre sonuçlar alamadığınızı düşünüyorsanız bu yöndeki sorumluluklarınıza odaklanmak size daha iyi düşünme ve hareket etme fırsatı sunabilir. Hukuki işlemlerinizi sonuçlandırmak için mevcut sorunları çözmeye çalışmalısınız. İkizler partnerinizle kuracağınız iletişimlerde onu daha iyi anlayabilir. Anlaşılabilir olduğunu görerek daha da yakınlaşmak için cesaretinizi arttırabilirsiniz. İkizler Burcu duygusal konularda kararlar almak sizin için zorsa ne hissettiğinizi anlamaya karar vermek önemli bir adım olacaktır. Şanslı bir gündesiniz ve bunu büyütmek için yapmanız gereken tek şey sevginizi, desteğinizi paylaşmak olacaktır. El becerilerinizi ortaya çıkaracağınız alanlara merak salabilirsiniz. Yengeç Burcu nasıl yaşıyorsanız ona göre gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden görmek istediklerinize doğru bir yön değişikliği yapmanızda fayda var. Yapabileceğinizden şüphe duyduğunuzda geçmiş tecrübelerinizi düşünün ve ayağa kalkın. Yengeç Burcu günlük yorumları bugün bireysel olmaktan ziyade gün için bir grup zihniyeti var.
Yeni insanlar ve yerler dünyanızı her zamankinden daha fazla genişletebilir. Bu nedenle bir gezi için rezervasyon yaptırmaya veya birkaç arkadaşınızla bir derse kaydolmaya karar verirseniz, dünyanızı büyük ölçüde genişletme gücü vardır. Birlikte daha ileri gidebilirsiniz. Yengeç Burcu günlük yorumu. Sevgili Yengeç burçları, bugün zihninizden keskin ve çalışma isteğiniz son derece güçlü. Bu güçlü kombinasyonu tam avantajınız için kullanın. Dikkatinizden kaçacak çok az şey var. Hatırlamanız gereken en önemli şey, diğer insanların ilerlemenizi engellemesine izin vermemenizdir. Yengeç Burcu ailenizin kadın üyeleriyle bir araya gelebilirsiniz. Hayatın, ailenin, evin yükünü birlikte sırtlanıyor olmak size hem güç verecek hem de başka şeyler için zaman açacaktır. Olmayana üzülmek yerine olana sevinmeye, bunu geliştirmeye odaklanmalısınız. Yengeç bugünlerde duygusal konularda kendinizi zirvede hissedebilirsiniz. Yoğun duygular yaşayabilir. Yaşadığınız duyguları partnerinize de aktarmak isteyebilirsiniz. Aslan Burcu ortaklarınızla beraber yürüttüğünüz işlerde sizi bunaltan ve yoran konulara eğilmek isteyebilirsiniz. Yükünüzü, hissettiklerinizi ve gördüklerinizi paylaşırsanız hem sorumlulukların dağılımını yeniden görebilir, hem de farklı fikirler duyarak kendiniz için seçenekler oluşturabilirsiniz. İşleri pratikleştirin. Aslan Burcu günlük yorumları. Bugünün üzerinizde iz bırakmadan senden uzaklaşmasına izin vermeyeceksiniz. Gün sizi amacınızı kanıtlamaya çağırıyor ve bunu yapmak için daha geniş bir platform arayabilirsiniz. Parlamak için rastgele bir şans gelebilir. Bu yüzden görev almaya hazır olmak için çaba sarf edin. Aslan Burcu günlük yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün yataktan her zamankinden daha zor bir şekilde kalkabilirsiniz. Güne düşük bir enerjiyle başlasanız bile ilerleyen saatlerde özünüze döneksiniz. Özgüveniniz bugün zirvede. Giriştiğiniz tüm işlerin tam başarıyla üstesinden gelebileceksiniz. Aslan özgüveninizin arttığı bir evreden geçtiğiniz için özellikle mesleki alanda yapmak istediklerinize atılmaya başlamak için uygun bir dönemdesiniz.
Aslan Burcu tatlı dilinizle pek çok işin üstesinden geleceğiniz bir gündesiniz. İyi niyetinizi göstermekle bazı kapıları açabilir, sorunları çözebilir ve kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz. Değer görmenin ön koşulu değer vermek. Bunu göstermektir. Başak Burcu sağlık sorunlarınız ya da kendinizi daha zinde hissetmek için yaptıklarınızdan bir sonuç alamamış olabilirsiniz. Atladığınız bir şeyler olabileceğini düşünün ve uzman gözetiminde çabalamaya devam edin. Bir şeyleri sonlandırmadan başka şeyleri başlatamayacağınızı unutmayın. Başak Burcu günlük yorumları dünyanızı keşfetmek artık özel biriyle daha kolay olacak. Bu yüzden seyahat etme veya hayatınızı bir şekilde genişletme şansı için gözlerinizi açın. Muhtemelen başka bir önemli kişiye derinden bağlı olacaktır. Dizginleri kim tutuyor olursa olsun. Birisi size ulaşmanın imkansız olduğunu düşündüğünüz bir varış noktasına kestirme sunarsa şok olmayın. Başak Burcu günlük yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugün dertlerinizi başkalarına yüklemek için iyi bir zaman değil. Olayların ve durumların sorumluluklarını üstlenmelisiniz. Gerçekten suçlanması gereken bir kişi varsa o da sizsiniz. Olaylara objektif bir şekilde yaklaştığınızda doğru sonuçlara daha çabuk ulaşacaksınız. Başak iş konusunda fırsatlar elde edebilirsiniz. Edindiğiniz fırsatları iyi değerlendirmeniz oldukça önemli olacak. Bazen fırsatın gelip gelmediğinden emin olamayabilirsiniz. Başak Burcu zamanı kendinize, sevdiklerinize ayırmak isteyebilirsiniz. Her zaman çalışmanın değil, mola vermenin ve zihninizi rahatlatacak konularla ilgilenmenin önemini kabullenmelisiniz. Sizin iyi olmanız yaşamanızda, bedeninizde de birçok iyiliği beraberinde getirebilir. Terazi burcu mutlu olmakla ilgili tereddütleriniz olabilir. Daha önce bunu nasıl başardığınızı düşünün. Atladığınız ya da unuttuğunuz bir şeyler olabileceği ihtimali size çözümü getirebilir. Sevdiklerinizden destek görebilirsiniz. Daha önce yaptığınız bir iyiliğinin size geri dönüşü yüzünüzü güldürecektir. Terazi burcu günlük yorumları. Sorumluluk ve verimlilik sadece kendi başlarına gerçekleşmez. Aynı zamanda çaba gerektirir. Önünüzdeki işe ne kadar çaba harcayabileceğiniz konusunda kendinizi şaşırtabilirsiniz. Yetenekleriniz ofisteki herkesi büyüleyebilir. Hatta en iyi benliğiniz olarak hareket etmenizi sağlayan yeni bir profesyonel fırsat bulmanıza yardımcı olabilir. Fark edebileceğinizden daha fazla yeteneğiniz var. Terazi burcu günlük yorumu. Sevgili terazi burçları, bugün içinden çıkamayacağınız bir güç mücadelesinin içinde kapana kısılmış gibi görünebilirsiniz. Sorun şu ki, bu mücadelenin sizinle ve eylemlerinizle ilgisi olmayabilir. Sizden yavaşlamanızı isteyen sınırlayıcı bir güç var. Sizi ilgilendirmeyen çatışmalara bulaşmamak için elinizden geleni yapın. Terazi burcu ortaklı işleriniz, ilişkilerinize yoğun bir mesai harcayabilirsiniz. Değer verdiğiniz insanlarla keyifli anlar geçirmek, işbirliklerinizi arttırmak için çeşitli faaliyetler planlayabilirsiniz. Psikolojik ve fiziksel açıdan kendinizi enerjik hissedebilirsiniz. Terazi bu aralar yeteneklerinizi sergileyebileceğiniz günlerdesiniz. Yeni iş kurmak isteyen ya da sektör değiştirmek isteyen yaylar ekstra başarılı olabilirler. Akrep burcu evinizin ihtiyaçları ve fiziksel değişikliklerle ilgilenmeniz gerekebilir. Burada sadece sizin düşünceleriniz değil, ailenizin fikirleri ve yaşadığınız alanın durumu da belirleyici olacaktır. Aşamayacağınızı düşündüğünüz konular varsa kendinizi farklı ihtimallere de hazırlamalısınız. Böylece çıkan fırsatları yakalamak daha kolay olacaktır. Akrep burcu günlük yorumları. İnsanlar bugün sizi şaşırtabilir. Ama neyse ki, fikirlerinizi dört gözle beklemek için her nedeni var. Önem verdiğiniz biri, sizi harika bir maceraya getirmek veya reddedemeyeceğiniz bir teklif sunmak için ortaya çıkabilir. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Akrep burcu günlük yorumu. Sevgili Akrep burçları, bugün kişisel görüşünüzle alakalı olarak kendinizi ifade etme konusunda zorluk yaşayabilirsiniz. Güçlü bir egosu olan biri, özenle hazırladığın planda delikler açabilir. Gerçeklere bağlı kalmaya çalışın ve bunun bir tür popülerlik yarışmasına dönüşmesine izin vermemek için elinizden gelenin en iyisini yapın. Alçak gönüllü ve doğrudan olun. Çok duygusal veya hassas olmamaya çalışın. Akrep burcu rahatsızlık duyduğunuz konuları dile getirebilir ya da önünüze bununla ilgili konular Geldiğinde düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Hassas bir gün olabilir. Dolayısıyla huzurunuzu kaçıracak konulardan ve insanlardan sıyrılmak, kendi halinizde kalmak size iyi gelebilir. Akrep önünüzdeki fırsatları iyi kullanmak konusunda hevesli olabilirsiniz. Kendinizi iyi hissedeceğiniz bu günlerde duygusal olarak da olumlu bir süreç geçirebilirsiniz. Yay burcu yakın çevrenizle ilgili bazı haberler almak, duyduklarınızı önemsemek gibi gündemleriniz olabilir. Planlarınızın dışında gelişen durumlar söz konusu olduğunda zamanı buna göre düzenlemeyi öğrenmelisiniz. Beklemek yerine istediğinizi almak için çaba göstermelisiniz. Bugün şans ve cesaret sizden yana olacaktır. Yay burcu günlük yorumları duygularınızın öncülük etmesine izin verirseniz, yaklaşan sorunları daha kolay bir şekilde ele alabilirsiniz. Çok çeşitli karmaşık sorunları ele almak için beklenmedik bir şekilde yararlı çözümler bulmanıza izin veriyor. Genellikle kötüye odaklanmayı tercih etseniz bile, bir risk almak ve kalbinizi dinlemek, beklediğinizden daha fazla başarıya neden olabilir. Bu yüzden engellemeyin. Yay burcu günlük yorumu sevgili yay burçları, kendinize olan saygınızın başkalarının size söylediklerine bağlı olmamasına dikkat edin. Bazı cümleler sizin egonuzu okşarken bazıları ise kendinizi çok kötü hissetmenize neden olabilir. Bu yüzden başkalarının sizi bir balon gibi havaya uçurmasına ya da tek bir kelimesiyle söndürmesine izin vermemelisiniz. Yay burcu arkadaş edinmek, sosyal olmak gibi kavramlar sizin için önemli olabilir. Kendinizi mutlu hissettiğiniz ortamlarda daha fazla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Bunu bir motivasyona dönüştürdüğünüzde iş yaparken bile keyif alacağınız şartlar oluşturmak sizin için daha kolay olacaktır. Yay aşk hayatınızdaki olumlu gelişmeleri sürdürülebilir kılmak için istikrarlı olmalısınız. Bu da hareketli yapınıza ve sürekli karar değiştirmenize zıt bir durum oluşturabilir. Oğlak burcu ekonomik koşullarınızı nasıl iyileştireceğinizi düşünebilirsiniz. Yetersiz olduğunuzu kurmak yerine işinizi, tekniğinizi nasıl geliştireceğinize odaklanmalısınız. Ailenizden gelecek bir destekle kafa karışıklığınızı atmanız daha kolay olabilir. Oğlak burcu günlük yorumları görünüşe göre şu anda söyleyecek bir şeyler var.
Kendinizi kelimelerle ifade edecek kadar rahat hissetmiyorsanız, sadece karalamalar olsa bile sanatsal bir şey yapın ve son ürün için endişelenmeyin. Ne kadar çok oynarsanız, denemeden bile özel bir şey yaratma olasılığınız o kadar artar. Oğlak Burcu günlük yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, bugün öz saygınız konusunda bazı konuşmalar yapmak zorunda kalabilirsiniz. Uzun vadeli projelerde büyük adımlar atabileceğinizi göreceksiniz. Hayal ve hedeflerinize ulaşmak için cesur adımlar atmaktan korkmayın. Oğlak aşk hayatınızda aldığınız kararların arkasında durmanız çok önemli olacak. Partneriniz sizden beklenti duyabilir ve bu beklentileri karşılamaya hevesli olabilirsiniz. Oğlak Burcu çalışma arkadaşlarınızla aynı dili konuşuyor olmak hem işinizi hem de geçirdiğiniz vakti daha kaliteli hale getirebilir. Kadın üstleriniz veya ortaklarınızın yapacağı dönüşleri değerlendirmelisiniz. Bugün kendinize, işinize ve çevrenize bir şans vermek size yenilikler getirebilir. Kova burcu yorgun hissedebilirsiniz. Kendinizi zorlamayın. Bunun yerine bu zor durumu ortaya çıkan konuların ne olduğunu bulmaya çalışın. Kesin çözüm bulmak için bakış açınızı her gün yenilemeniz gerekiyorsa, her gün yenilemeye bugün başlayın. Kova burcu günlük yorumları. Bir aile üyesi size her an beklenmedik fikir verebilir. Sadece maliyetleri azaltmak veya yepyeni bir iş fikrini hayata katmak olsun. Bugün bir para kazanma girişimi yapmanıza yardımcı olabilir. Aile vurgulandığından, bir akraba inanılmaz bir destekçi olabilir. Kova burcu günlük yorumu. Sevgili Kova burçları, bugün biraz gergin olabilirsiniz. Dürüst ve üretken bir şekilde hareket ettiğinizden emin olana kadar fazla suçlayıcı olmayın. Otomatik olarak savunma moduna geçebilir ve sonunda suçlu olduğunuz şey için birini suçlamaya başlayabilirsiniz. Kova burcu rutinin dışına çıkmak sizin her zaman yaptığınız bir şey olsa da bunu bugün daha farklı alanlarda değerlendirebilirsiniz. Sanatsal faaliyetler, insan ve toplumla ilgili öğretiler dikkatinizi çekebilir. Becerilerinizi göstermek konusunda kararsızlık yaşasanız da bir yerden başlamanız gereken bir gündesiniz. Kova kendinizi yalnız hissedebilir. Bu yalnızlığınızı gidermek için dostlarınızla vakit geçirmeyi tercih edebilirsiniz.
Yapacağınız sohbetler size mesajlar getirebilir. Balık burcu bazı korkuların tetiklenmesi, gizlilik ihlali gibi konuların doğması karşısında öfkelenebilirsiniz. Öfkenin kurbanı olmadan önce sizin buradaki payınıza odaklanın. Hangi konudan ne kadar etkileneceğinizi belirlemenin en kolay yolu, kendinize güçlü bir irade ve karar mekanizması hazırlamaktan geçiyor olabilir. Balık sosyal açıdan olumlu bir haldesiniz. Dostluklarınızın derinden kurulduğu bu günlerde kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Sosyal ilişkilerde belirgin başarı yakalayabilirsiniz. Balık burcu günlük yorumları farkında olmadan bugün oldukça parlak bir şey söyleyebilirsiniz. Bugün zihninizdeki fikirler hızlı ve özgür olacak. Özellikle arkadaşlarınızla dolaşmaya ve iletişim kurmaya istekliyseniz. Kutunun dışında düşünmenin sonuçları gerçekten ilham getirebilir. Biriyle tanışabilir veya sorunlarınızı çözmeye yardımcı olan bir şey keşfedebilirsiniz. Balık burcu günlük yorumu sevgili balık burçları. Yakın zamanda uygulamaya koyduğunuz planları ve temelleri gözden geçirmek için mükemmel bir fırsat. Şimdiye kadar neleri tamamladığınız konusunda herhangi bir şüpheniz varsa, uzmanlığına güvendiğiniz birine danışın. Yeni bir plan kullanmaya baştan başlamak buna değer olabilir. Balık burcu hayatınızda hangi değerleri ve hangi insanları tutacağınızı düşünebilirsiniz. Duygularınız ve bunlardan öğrendikleriniz sizin için belirleyici olabilir. Kurtulmanız gereken bir şeyler varsa bunlar karşısında daha cesaretli olmalısınız. Balık sosyal açıdan olumlu bir haldesiniz. Dostluklarınızın derinden kurulduğu bu günlerde kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Sosyal ilişkilerde belirgin. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.